Sinovial membran temiz. Kolunda tümör de yok.
Parlaklık yok, yani kanser değil. Belki başka bir şey aramalıyız.
Mesela.
Aa, ne oluyor? Nereye?
Hekimoğlu beni kovdu.
Nasıl yani?
Sırf ona bağırdığın için seni kovmadı herhalde.
Resmi açıklaması değişiklik zamanıydı.
Bu hiç mantıklı değil ya.
Hoca ne zaman mantıklı Allah aşkına?
Hoca her zaman mantıklıdır.
Bence hoca kızgın.
Evet, her şey seninle ilgili. Sen gidiyorsun diye çok üzgün. O yüzden de Emre'yi kovdu.
Pardon. Humerus'un orada bir parlama var.
Emre'yi neden kovdunuz? Emre'yi neden kovdunuz?
Söylerim ama önce bana pet taramasında ne çıktı?
Benim yüzümden mi kovdunuz?
Öyle olsa kalır mıydın?
Emre'yi kovmasını sen istemedin değil mi?
Hayır, daha neler ya.
Öyle öyle, bakma sen ona.
Mehmet Ali'ye gücünüz yetmediği için Emre'yi mi işten çıkarıyorsunuz? Hıncınızı ondan mı aldınız?
Doktorluk bitti, avukatlığa mı başladın artık? Hı? Pet taramasından ne çıktığını biliyor musun? Söyle bakalım. Haydi.
Emre'yi niye kovdun?
Pet taramasında ne çıktığını biliyor musun?
Ay dışarı.
Bir dakika, bir dakika. Pet taramasından ne çıktığını söylemediniz ama. Hadi Allah rızası için söyleyin ya.
Bir sorunla başa çıkamıyorsun diye bütün departmanı gönderemezsin.
Değil mi? Onlar eşsizler, yerleri doldurulamaz. Pet taramasından ne çıktığını biliyorsan lütfen söyle. Ya şu memlekette herkese pet taraması okumayı öğretmek lazım. Söyleyeyim ben sana.
Sen delirdin mi? Emre'yi mi kovdun?
<laughs> Pet taramasından ne çıktığını sen de bilmiyorsun değil mi?
Ya ben sana Mehmet Ali'ye git, kalbi iyi kalpli bir insan olduğunu anlatıyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Söyleyin hadi. Bilmiyorsanız pet taramasından ne çıktığını oyalamayın beni. İşim var, gücüm var.
Emre'yi arıyorsun, bir hata olduğunu söylüyorsun ve geri çağırıyorsun.
Tamam anne. Numarası kaçtı? Unuttum gitti. Sekreter. Mesaj bırakayım dedim.
Alo, ha Nişantaşı. PET taramasında ne çıktığını biliyorsan bir zahmet beni bir geri ara be. Ha?
Saçmalama.
Tamam mı? Ateş hocam ben. Numaramı silmişsindir şimdi sen. Tamam.
Emre iyi bir doktor.
Şu kapının üzerinde ne yazıyor? Ha? Bir bak ne yazıyor? Tıbbi Tanı Departmanı Ateş Hekimoğlu yazıyor. Benim departmanım, benim kararım.
Benim hastanem, benim katım, benim çalışanlarım.
Fırçayı sakla, birazdan atarsın, tamam mı? Alo. Çıkaramadım. Emre, doktor Emre. Emre. Ha! Ay Emre Acar. Pardon. Ya Nişantaşı, kusura bakma. Evet. Ay çok güzel. Vallahi gerçekten vazgeçilmezsin. Ama yine de kovuldum. Çok garip bir konuşma oldu. Neyse. Doktor Emre hocam sağ olsun PET taramasından ne çıktığını söyledi bana. Hastamın kolunda pıhtı varmış. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki sizinle vedalaşma zamanı geldi. Evet, izninizle hala benim emrimde çalışan iki tane doktor var.
Hı.
Onlardan birine istediğimi yaptırabilirim. Oo, çok yakıştı be.
İyi değil. Kesinlikle iyi değil.
Bence fena durmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.